Yağmura, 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 şemsiye, yağmura, şemsiye, yağmura, şemsiye. Hoş geldin kardeş.
Nasıl gidiyor abi?
Valla canı sağ olsun. Nasıl geçsin abi, böyle bekliyoruz.
Satabildin mi bugün?
Allah kerimdir. Lazım mı? Alacak mı?
Alacağım ama bir tane almayacağım abi.
Kaç tane alacaksın?
Hepsini alacağım. Ben almak istiyorum bunu derse sen bunu bedavaya ver birisine abi. Olur mu?
Tamam olur. Bu nedir? Ücreti ödenmiştir. Tamam.
Ben sana fazladan vereceğim abi para.
Tam 100 lira yapıyor. Allah razı olsun. Anladın mı?
O zaman al abi, bu da senin olsun.
Gerek yok.
Al abi.
Allah senden de razı olsun. Benim
İstersen abi ücretsiz olarak bunları ver. İstersen eve git dinlen.
Hediye ya. Hediye mübarek. Sana verme.
Al al.
Gel delikanlı, bekle gel. Gelin gelin. Sen bir tane de arkadaşına ver.
Bu ne kadar?
Bu tamamen 30 tane var içinde abi. Tamamen 15 lira. Paketi 50 kuruş.
Siz de mi alacaksınız abla? Verelim isterseniz.
Yok, ben fiyatını sordum.
Tamam, hediye ediyorum ben size. Vallahi kullanırsınız abla lütfen. Yo, ben size aldım, hediye ettim, olur mu?
Olur yani.
Niye ayıp olsun?
Tamamen 90 lira oldu.
90 lira.
Evet.
Al abi, ben sana 100 lira verdim.
Evet.
Hepsini aldım.
Teşekkür ederim.
Bugün eve erken git abi sen.
Evet. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii abi.
Cesaretimi bağışlayın.
Estağfurullah.
Siz kimsiniz abi? Siz çok büyük bir insansınız abi.
Allah razı olsun abi, sağ olun.
Abi isminizi öğren.
İbrahim ismim benim.
Benim ismim Mustafa abi.
Mustafa abi.
Abi teşekkürler.
Ne demek abi?
Allah razı olsun abi.
Allah senden razı olsun abi.
Şimdi abla sen ne satıyorsun tam olarak?
Çiçek satıyorum delikanlı.
Başka ne var abla?
Başka yok yavrum. Şunu satıyorum.
Bu ne abla?
O mendil yavrum.
Kaç tane var? 3 tane mendil var. Orada da mendil var.
He.
Bir de çiçek var. Başka?
He, başka bir şey yok yavrum. He.
Bunların hepsini satsan kaç para kazanacaksın abla?
50 lira 60 lira geriye koymuyorum. 3 lira 4 lira ekmek parası ne bileyim 5 lira.
Ben sana 100 lira vereyim abla.
O çok yavrum.
Sen bugün tatil yap. Eve git dinlen.
Sağ ol. Allah senden razı olsun.
Tamam mı?
Çok ama bu para verecek şey de
Yok yok abla. Sorun değil. Benim param var. Yeter.
Helal et diye teyze.
Helal olsun abla.
He, al.
Sen bugün dinlen. Soğuk zaten hava.
Allah işini rast getirsin yavrum.
Bunların hepsi bitince mi eve gidiyorsun?
Evet.
Tamam. Ya kutuyu komple ver abi sen. Ben sana şöyle vereyim abi. 100 lira vereyim. Sen bugün bir şeyler al bizden de.
84 lira.
84 lira. Abi şimdi ben bu simitlerin hepsini almak istiyorum. Üstü de kalsın abi. Şunu vereyim ben sana.
Evet.
Alıyorum abi, yalan söylemiyorum. Ücreti ödenmiştir. Böyle. Siz demek ki böyle şeyler olmasına çok fazla böyle...
Biz alışkın değiliz ki böyle bir şeye.
Allah Allah.
Bir tane satana kadar canım çıkıyor.
Ben şöyle vereyim abi sana. 100 lira verdim. Hepsini aldım.
Allah razı olsun.
Ne demek abi?
Niye böyle bir şey yaptın?
Bunu artık siz dağıtabildiğiniz kadar gider, gitmeyenler size bizden helaldir.
Peki.
Biz bunu böyle sosyal sorumluluk projesi gibi yapıyoruz. O arkadaşlar da bizim ekipten zaten.
Öyle mi?
Bak abicim, kamera şurada. El sallarsan çok sevinirim. Söylemek istediğim bir şey varsa...
Vallahi kalbinize göre olsun her şey. Yani ihtiyacı olan insanların şeyini paylaşıyorsanız bundan daha güzel ne duygu olabilir ki?
Evet, yani şimdi bizim durumumuz buna yetiyor mesela. Bunu yapıyoruz. Daha fazla durumu olan insanlar da daha güzel şey.
Tabii yapsınlar.
Teşekkür ederim abicim.
Peki.
İsim neydi?
İsmim Hayrettin.
Emirhan benim de çok memnun oldum. Teşekkür ederim.
Peki,
Kolay gelsin abicim. Yok ablacığım, sende kalsın lütfen. Arkadaşlar, bu videoda bana yardımcı olan İbrahim Yılmaz'a çok teşekkür ederim. Ve kendisi olmasaydı bu videoyu çekemezdik. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ben de Emirhan kardeşime. İyilik akımı için bu tarz videoları her zaman Emirhan'dan da bekliyoruz. Kendisi çok güzel işler yapıyor. Ben her zaman kendisini takip ediyorum. Biz de hep beraber katkı sağlayarak hem insanlara örnek olmak, hem insanlara bakış açısını değiştirmek, hep beraber el birliğiyle ihtiyacı olan insanları insanlara gösterebilmek ve onları mutlu etmek bizim her zaman önemsediğimiz bir şey.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.